Herkese merhaba. Ee, şimdi size bir alışveriş videosu çekiyorum. Ee, ben bir alışveriş merkezine gitmiştim. Orada size birkaç tane video çekmiştim ama videoları sonra yanlışlıkla sildim. O yüzden sadece alışveriş videosunu çekmek zorundayım. Neyse. Ee, Gratis'ten Nivea'nın hmm, yok bu Watsons'tan. Watsons'ın e, böyle bir bölüm vardı. Orada da işte indirim bölümü vardı. Bu e, bu sabun bir yetmiş beş yerine bir liraymıştı. Ben de aldım. Bilmiyorum, iki tane daha böyle bir sabunum var. Onları nasıl bitirip buna geçeceğim ama işte bunu aldım. Sonra bir tane e, ıslak mendil aldım. Bir tane işte köpek deseni var. Köpek figürü. Böyle bir toka. Bunlar şeyden değil, e, Watsons'tan değil. Sadece bu Watsons'tan. Sonra Kipa var. Kipa'dan. Kipa'da işte bir tür yani her şey satan bir market diyebilirim. A V M gibi yani. A V M'nin işte A V M. <laughs> Neyse. Ve şey, çok tatlı bir vücut lifi. Bunu aldım. Lazım mıydı? Evet, lazımdı. Aldım ben de görmüşken. Sonra bir tane şöyle kalem aldım. Ucu çok güzel. Böyle çıkarıp başka kalemleri de takabiliyorsunuz. Sırf bu yüzden aldım diyebilirim. <laughs> Bir de orada susamıştım. Su aldım. Ve Kipa'dan yine e, altmış iki kuruşa böyle bir kalemlik aldım. Böyle şarap kırmızısı renginde bordo. İçi de bayağı büyük. Şöyle birazcık daha açayım. Böyle bunlar poşetindeydi. Size bir daha video çekmiştim. Silindi. Sadece yine bunları çekiyorum. Bütün şey aldıklarımı topladım. Yine size video çekiyorum. Evet, benim aldıklarım bugün bu kadardı. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.